Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Irak'ta bulunan Erbil Uluslararası Havalimanı'ndaki A B D askeri üssün bulunduğu bölgede çok şiddetli patlama duyuldu. Gelen ilk bilgilere göre füzeli saldırıyı Patriot füzelerinin engellediği öğrenildi. İşte son dakika gelişmesi. A B D üssüne en az üç füzenin isabet ettiği ve A B D askerlerine sığınaklara girme emri verildiği bildirildi. Kıymetli dostlar, Kuzey Irak bölgesel yönetimiyle yakın ilişkiler kuran A B D ve ordusu uzun yıllar bölgede faaliyet gösteriyor. İranlı General Kasım Süleymani'yi Bağdat'ta insansız hava aracı kullanarak katleden A B D ordusunun bu ülkede bulunan üslerine sık sık saldırı gerçekleştiriliyor. Bağdat'ta bulunan A B D Büyükelçiliği ise sık sık füze saldırılarına maruz kalıyor. Geçtiğimiz günlerde A B D yönetimi saldırıların devam etmesi durumunda Büyükelçiliği kapatabileceklerini açıklamıştı.